2, 3.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi iki renkli düzende, yani bir açık bir koyu renk düzeninde çözgümüz. Atkımızı da tek renk beyaz atacağımız biçimde örgümüz bezayağı nokta efekti elde edeceğiz. Başlıyoruz. Evet. Evet. Yeterince dokuduk. Şuradan yakından bakarsanız beyaz zeminde kahverengi noktaları net biçimde görebiliyorsunuz. Şu alan bir koyu bir açık çözgümüz, iki farklı renk birer birer çekilmiş. Örgümüz bezayağı. Atkıda ise tek renk atkı attık ve nokta efekti elde ettik. Aynı efekti koyu renk atkı atarak da elde edebiliriz. O zaman da koyu zeminde açık renk noktalar elde edeceğiz. Onu da gösterelim az biraz. Evet. Şöyle baktığımızda koyu renk zeminde küçük beyaz noktaları görebiliyoruz. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum.